Ses Odası'ndan tekrardan merhaba. Rutinleri konuşmaya devam ediyoruz. Ve yeni rutinleri hayatımıza nasıl katabiliriz? Bu videoda birazcık bunu paylaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Ama bunu paylaşmadan önce ben sana şunu sormak istiyorum. Ki bence bu daha önemli bir soru. Neden yeni rutinleri ve yeniyi hayatımıza aslında sence katamıyoruz?
Hı hı.
Ben bunun gerek bu videoyu dinleyen, dinleyecek olan, gerekse de günümüzde kendi hayatında yeniyi oluşturmaya çalışan herkesin en sıkı problemlerinden birisi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şundan dolayı bence geçmiş alışık olduğu halde var olmak istiyor. Ve onun içindeki şimdiki anımızı kullanıyor. Onu kendi dikkatiyle kullanıyor. Ve biz aslında çoğunlukla dün nasılsak bugün de aynı, kendini tekrar eden aynı günlerin içerisinde var olmaya devam ediyoruz. Bu da aslında bizde bir boşluk, belki her şeye sahip olsak da bir memnuniyetsizlik, bir cansızlık, yorgunluk yaratıyor. Dolayısıyla hepimizin aslında hayatına bu rutinlerle ve seçimleriyle yeniyi davet etmeye çok ihtiyacı var. Sen ne düşünüyorsun?
Yani şeye katılıyorum. Geçmiş aslında kendi oluşturduğu rutinler üzerinden kendisini bizim içimizde yaşamaya devam ediyor. Bir yandan bizim de bu geçmişimizi seven bir parçamız var.
Hı.
Biz de onu seviyoruz ki halen daha onu yaşamaya devam ediyoruz. Ama şunu da görüyorum. Hem kendi hayatımda hem birlikte çalıştığım kişilerde hem çevrede yeniye dair bir ihtiyaç var ve bu ihtiyaç büyük bir ihtiyaç. Şimdi burada da aslında yeni yeni rutinler, bu yeniyi oluştururken rutinleri nasıl yeni, yani daha doğrusu yeniyi inşa edecek olan yeni rutinleri nasıl hayatımıza entegre edebiliriz, onu birazcık açabiliriz. Bence en azından benim gözlemim şöyle bir durum oluşuyor. Bir kere yeni istediğimizde neden yeni istiyoruz ve istediğimiz yeni tam olarak ne? Bu birazcık da vizyonla da bağlantısı var. Yani kendimiz adına nasıl bir vizyon inşa etmek istiyoruz da diyebiliriz buna.
Hı hı.
Ama bu soruların hem belki bu videoyu izleyen kişiler de kendilerine sorabilir. Netleşmesi çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü nedenini bildiğimiz zaman o bütün diğer olasılıkların arasından bize o nedeni inşa edebilecek dikkati kullanmamız için güç veriyor.
Kesinlikle.
Ve bu güce ihtiyacımız var. Çünkü bütün olasılıkların arasında eski gücümüzü çaldığı için o yeniyi inşa edecek olan gücü çıkartamıyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla geçmiş kendisini üzerimizden tekrar ediyor. Ve yeterli nedeni oluşturabilirsek, yani burada kuvvet kazanabilirsek, o zaman da bu nedenin oluşturduğu kuvvetle dikkatin güzel bir harmanıyla birlikte gündelik hayatımızda yeni rutinleri hayatımıza yavaş yavaş katabiliriz.
Hı hı.
Ve burada şunu da açmak istiyorum. Yani yavaş yavaş dememin sebebi birazcık da şu. Çünkü ne oluyor? Biz bir yeniye doğru geçiş yaptığımız zaman aslında kişi her zaman bunu hisseder. Yani bir yeninin canlılığı gelir, yeninin tesiri gelir. Ama eski de her an aportta bekliyor. Her an gelsin tekrardan o kıyafeti bizim üzerimize atsın diye. Şimdi burada yeniyi hayatımıza dahil ederken küçük yapmak çok önemli.
Hı
Ve bence zihnin en büyük oyunlarından ve algılarından bir tanesi de burada gerçekleşiyor. Yeniyi istiyor ama hemen en uç noktadaki hedefe gidiyor. Yani ben bu koltukta oturuyorum. Bu odadan dışarıya çıkmak istiyorum. Hemen bu odadan dışarısını hayal ediyor. Ama benim bu koltuktan önce bir kalkmam lazım. Önce bir adım atmam lazım. O kapıda, kapı kapalıysa kapıyı açmam lazım. Bu küçük adımları gerçekleştirebileceğim rutinleri hayatıma küçük küçük adapte edebilirsem, küçük küçük entegre edebilirsem, o zaman bu benim o yolu inşa edebileceğim irademi de daha güçlendireceği için işte o zaman o yol benim için daha görünür olmaya başlıyor.
hı. Yani aslında rutinler bizim anı daha farklı algılamamız için bize hizmet ediyor. Ve şimdiki anı daha farklı algılayıp o bahsettiğimiz o döngüden çıkabilmek için gelecekte bambaşka bir anı beklemek değil, şimdinin içerisinde küçük adımlarla bu anı farklı algılamaya dair bir seçim şansımız olduğunu da bize hatırlatıyor. Çünkü öbür türlü gelecekte bir gün ben öyle olacağım, ben böyle olacağım diye kişiliğin hayalperest halleri içerisinde takılıyoruz. Ya, şimdiki anın içerisindeki yapma ve seçme anını kaçırıyoruz. Dolayısıyla geçmişin aynı döngüsünün içerisinde kalıyoruz. Onun için o küçük adım seçimlerinin şimdiki anda olduğunu hatırlamak bizi bu anı, şimdiyi aslında çapalıyor.
Evet ve bana da şöyle bir şey geldi şu anda. Mesela şimdiyi dönüştürebileceğimiz rutinleri hayatımıza entegre edebiliriz. Bu rutinler ne olabilir? Herkes için bambaşka. Birimiz için sabah uyandığında eli otomatik olarak telefona gidip sosyal medyaya bakıyorsa orada kendini gördüğü anda o telefonu bıraktığı an aslında o anı dönüştürecek rutinin inşası olur. Birisi için her gün işten eve geldiğinde yemek hazırlayacağım deyip aslında mekanik olarak işte sipariş verdiği bir döngü yaratıyorsa orada kendisine daha iyi gelecek, kendisini daha hafif ve canlı hissettirecek bir yemeği kendi elleriyle yapmak onun için anı dönüştürecek bir şey olabilir. Bir başkası için bilgisayarı, televizyonu açıp mekanik olarak izlediği bir şeylerin yerine yine bir şey izlemek ama ona daha iyi gelecek bir şeyi izlemek. Onun için anı dönüştürecek bir rutin olabilir. Böyle böyle aslında küçük küçük kendi içimizdeki daha yüksek potansiyele yaklaşmak bunu daha anlaşılır kılıyor. Öbür türlü olduğunda birazcık daha hem olay çok soyut kalıyor hem de ulaşılabilir olması zorlaşıyor.
Kesinlikle. Yani aslında şimdiki anı canlandıracak adımları atmak ve ona yakın seçimlerde bulunmak için her an bir şansımız var. Ve her an yenilenen bir şans bu.
Evet. O zaman istersen bu videoyu da nasıl bitirelim? Bir hatırlatıcı bir şey söyleyerek, yani her an yenilenen şansımızı hatırlamamıza yardımcı olacak bir şey ne gelirdi aklına?
Belki bunu nefesimizle bağlamak olabilir. Çünkü ne kadar her şey aynı şekilde dönüyor, döngüsel gibi gözüküyor da olsa her nefeste bu yeniliği canlandırmayı hatırlayabiliriz.
Evet. Kararlı bir nefes anı dönüştürebilir aslında.
O zaman dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.